What? O her zaman çocukların çocukların gittiğini görmek üzücüdür. Bana anne diyorlar çünkü ben bir anneye benzeyen tek şeyim. Ama oyunlar için geliyorlar. Ve asla geri gelmiyorlar. Onlar Mommy'yi tek başına ölüme terk etti. Mommy bunu hak etmiyor. Ama sen, sen burada çalıştın.
Ve sana gidiyor.
Yeni eğer biri yalnız ölmeye hak ediyorsa
O da sen.
O da sensin. O kişi sensin. Başlıyor. Işık kapandı. Işık açıldı. Işık kapandı. Işık açıldı.
Ben sana ışık açtım.
Işık kapandı. Işık açıldı. Işık kapandı. Geldim. Çıkış yok. Dur, şimdi ben koşuyorum. Çıkış yok. Buradan çıkacağım. Nereye gittin? Oyun bitti.